Yoksa bunun dışında artık hiçbir şeyin önemi yoktur. Kimin hangi sistemle yönetildiğinin, kim tarafından idare edildiğinin, e, vatandaşlarının hangi inanca veya milliyete sahip olduğunun bir önemi kalmaz. Orada sadece zulüm hüküm sürer bu meşhur söze atıfta bulundu. E, hukuk endeksi.
Hı hı.
Kim belirliyor bu endeksi? O görselleri getirelim ekrana.
World Justice Project diye bir araştırma şirketi var. Her yıl hukukun üstünlüğüyle ilgili böyle e, raporlamalar tutuyor.
Yani Dünya Adalet Projesi değil mi bu kuruluş?
Evet, evet.
Şimdi iki bin yirmi verileri bunlar.
E, hı. iki bin yirmi bire baktım, bulamadım. Bu vardı.
Hı hı. Şu an en, en güncel rakamlar bunlar.
Evet.
Burada efendim gördüğünüz gibi
Yani bu bize karne, karne denebilir mi karne?
Evet. Bu, bu yüz yirmi sekiz.
karnı.
Şimdi yüz yirmi sekiz ülke arasında yapılmış.
Hı hı.
Ee, yüz yirmi sekiz ülke arasında ilk sıradakiler, zaten birinci sırada Danimarka var. Onun da görseli vardı. Ee, işte böyle Avrupa ülkeleri zaten. Ondan sonra son sıralarda da Afganistan, <laughs> işte Moritanya, böyle Kamboçya
Moritanya, Kamerun.
Kamerun, Mısır, Kongo, Kamboçya, Venezuela, bunlar puanlar.
falan var yani. Hani korkunç.
Bu puanlar ne kadar düşükse Cumhurbaşkanı'nın az önce adli yıl açılışında atıf yaptığı atıf bu kadar şey zeminsiz durumda.
Evet. O kadar kötü. Evet.
Evet.
Şimdi ha, bunlar ilk sıradakiler.
Evet.
E, görüyorsunuz işte doksanlardan başlıyor. Aslında aralarında da öyle çok fark yok. Ve otuzlara kadar düşüyor. Türkiye'de
Danimarka var, Norveç var, Finlandiya var, İsveç var, Hollanda var ve Almanya var. E, hukukun üstünlüğü endeksi sıfır virgül dokuz, sıfır virgül seksen dokuz, seksen yedi, seksen altı, seksen dört e, şeklinde gidiyor. Evet, başka görselimiz.
e, maalesef ki Türkiye yüz yedinci sırada. Yani bu yüz yirmi sekiz ülke arasından Türkiye Nijerya'nın hemen üstünde.
Onun görseli geliyor efendim şimdi. yüz yedinci sırada Türkiye'yi görüyoruz. Puanı sıfır virgül kırk üç.
Nijerya bizim üzerimizde yani.
Yok, biz üstündeyiz çok şükür.
Ha yüz yedi, evet.
Nijerya'nın bir sıra üstündeyiz Türker Bey.
Şükürler olsun.
O çok iyi.
İran ve Angola. Yani e, bize benzer ülke demek istemiyorum bu ülkelere.
Üstümüzdekilere bakabilir miyiz? Kimler var? Mesela yüz altına.
Ama puan olarak e, içinde bulunduğumuz durum bu ülkeler.
Hepsini koymamışlar e, habere. Onun hepsini elde eder. Bir üstümüzde kim var ben de çok merak ettim ama hemen hemen böyle bu tarz e, ülkeler. Yani
Yani yüz yirmi sekiz ülke arasında Türkiye kaçıncı sırada?
yüz yedinci sırada maalesef.
yüz yedinci sırada.
Yani sondan
Yani ilk yüze bile giremiyoruz.
son yirmiye girmişiz.
Son yirmiye girmiyoruz.
O güzel.
Yani bunun anlamı şu: zulüm var Türkiye'de.
Ve e, bir görsel daha var.
Az önceki tezi ve bu verileri güvenilir kabul ediyorsanız Dünya e, Adalet Projesi'nin verileri bunlar.
Yani yani.
Evet, evet. Şimdi baktığımızda Türkiye açısından hangi konularda e, bir görselimiz daha var.
Ha, bir görsel daha mı var?
Hangi konularda nasıl puanlarımız olduğuna bakılmış. Şimdi bakıyoruz e, yine dünya sıralaması bakımından değerlendirildiğinde neredeyse işte sondan dördüncü, yüz yirmi dördüncü neymiş o hükümet yetkilerinin kısıtlanması. Bu konuda biz son sıralardayız. Ne demek bu? Hükümet sınırsız yetki kullanıyor.
Yani sınırlandıramıyoruz hükümeti. Hükümeti kim sınırlandırır? Yargı. Denge denetleme mekanizmasıdır yargı.
Yargı ve yasama, aynı zamanda yasama.
Yani demokratik cumhuriyetlerde siz az önce dediniz ki Türker Bey, e, bu hukuksuzluk, yani bu laikliğe aykırı tutum çağdaşlığa aykırıdır. Bu az önceki görsel o işte Yargıtay Başkanı Ali Erbaş ve şey e, bir cumhuriyet problemidir. Çağdaşlaşma değil.
Tabii.
Cumhuriyet problemi. Bakın bin dokuz yüz yirmi üçte o elde ettiğimiz Atatürk devrimleriyle o kurduğumuz cumhuriyet, Cumhuriyeti aslında biz şu anda elin, ellerimizle parçalıyoruz yani.
Mesela o protokol değişimini de bunlarla birleştirilebilir. Yani Türkiye Cumhuriyet'le birlikte aydınlanma, ne bileyim neyi kaldırmış? Hilafeti, saltanatı, teokrasiyi kaldırmış, egemenliğin kaynağını yere indirmiş. Şimdi siz tekrar ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şer'i hukuka dönmeye çalışıyorsunuz ve e, egemenliğin kaynağını teokraside bulmaya çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Onun için o değişim var.
Şimdi hükümet yetkilerinin kısıtlanması bir cumhuriyet problemidir. Yani cumhuriyet der ki egemenlik halkındır. Sen de halka haklarını eşit şekilde dağıtmalısın. Çünkü halk, halk devlete bir yetki devri yapıyor ve diyor ki benim haklarımı hep bana bütün yurttaşlar eşit şekilde dağıt. Şimdi burada hükümet yetkilerinin kısıtlanması bizim en büyük problemimiz ya. Ne demek? Hükümet menfi olarak halkın kendisini devrettiği yetkileri kullanıyor demek.
Tamam, yani şunu şu mu Tuğba Hanım?
Yani cumhuriyet problemi demek.
E, demokratik ülkelerde e, yurttaşın hukuku, toplumun hukuku anlamında hükümet yetkilerinin bir kısıtlanması durumu söz konusudur.
Evet.
Bu kuvvetler ayrılığı demektir aynı zamanda.
Tabii. Çünkü neden?
Ve bu kriter açısından Türkiye kendi gelir grubundaki ülkeler arasında o ülke sayısı kırk iki, kırk birinci sırada, yani sondan bir üstte sadece. Bölgesindeki ülkelerde de on dördüncü sırada, yani sonuncu sırada.
Evet, sonuç.
Dünya sıralaması da yüz yirmi sekiz ülkeden yüz yirmi dördüncü sırada, sondan dördüncü. Bir başka kriter.
Yolsuzlukların önlenmesi. Şimdi ben buna birazcık şaşırdım. Şimdi bu kadar bu e, işte adalet var, hukuk, idari yaptırımlar, temel haklar konusunda da yüz yirmi sekizden yüz yirmi üçüncüyüz.
Hı.
Temel haklar konusunda da çok gerideyiz. Yani Türkiye'de temel hakların tesisi konusunda son sıralardayız.
Tamam.
E, yönetimde şeffaflık konusunda son sıralardayız. Ama e, nedense yolsuzlukların önlenmesi konusunda birazcık böyle <laughs> ortalara gelmişiz. Bana sorarsanız e, orada da altmışı hak etmiyoruz bence.
E canım şimdi siz diğer kalemlere güveniyorsunuz da bu kaleme mi güveniyorsunuz?
<laughs>
Şimdi bu kuruma ya güveneceksiniz ya güvenmeyeceksiniz.
Ya tabii o da öyle oluyor.
Demek ki e,
Peki ama sonuçta altmış da iyi değil yani. <laughs>
tamam ya, bu kurum verilerine güveniyorsak hepsine güvenmek durumundayız.
Evet.
Demek ki e, Dünya Adalet Projesi'ne göre <clears throat> Türkiye e, yolsuzlukların önlenmesi konusunda yüz yirmi sekiz ülkeden e, sırası altmışıncı sırada.
altmış, evet.
E, diğer kriterlere bakıldığında daha iyi bir sırada bu kurumun verilerine göre. Yönetimde şeffaflıkta yüz yirmi sekiz ülkeden doksan yedinci sırada, Temel haklar konusunda yüz yirmi sekiz ülkeden yüz yirmi üçüncü sırada, nizam ve güvenlikte yüz yirmi sekiz ülkeden yetmiş yedinci sırada, idari yaptırımlar konusunda yüz yirmi sekiz ülkeden yüz onuncu sırada, adil hukuk yüz yirmi sekiz ülkeden yüz üçüncü sırada, ondan sonra cezai adalet konusunda yüz yirmi sekiz ülkeden seksen beşinci sırada.
Diğerleri çok kötü.
Yani nereden bakarsanız bakın bu ülkede yaşayan her yurttaşın bundan çok daha iyi bir yerde olmamızı e, isteyecek ve bunu da hak ettiğimize inanılan bir tablo var ortada.
Ya en son yirmi sekiz Şubat için e, şu anda içeride yatan o pırıl pırıl vatansever generaller. Kardeşim, dönemin dönemin Cumhurbaşkanı diyor ki bu darbe değil. Başbakanı diyor ki darbe değil. İçişleri Bakanı diyor ki darbe değil. Milli Güvenlik Kurulu ne? Anayasal bir kurum. Değil mi? Sen buna FETÖ'nün kumpasının sonuçlarını realize edip vatansever insanları içeri atıyorsun. Daha sonra af maf filan numaralar çevirecekler. Yani buna kim inanır ya? Burada hukuk var derler mi?
Evet.
Diyor muyuz? Kamu vicdanı var diyor mu hukuk bizim ülkemizde?
Şimdi bu o fotoğrafta e, şimdi Yargıtay Başkanı normalde yani dua eden o vaziyeti e, ihsası reydir bence.
Tabii.
Topyekün önündeki bütün yargılamalar bakımından. Dolayısıyla normalde normal bir hukuk devletinde bence görevden alınması gerekir.
Kesinlikle.
Ama tabii ki normal bir hukuk devletinde zaten başkanı oraya dua etmeye çağırmazlar. Yani o, o da gitmez çağırsalar bile.
Peki bu fotoğrafta gördüğümüz Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı. <clears throat> e, on, kaç yıldır Diyanet İşleri Başkanlığı? Yaklaşık kaç? dört yıl mı?
Dört yıl, dört yıl beş yıl oldu.
Ha, dört yıldır. Bir Ali Erbaş, bir de kendinden önceki Diyanet İşleri Başkanlığı'nda
Aynen. Görmez, görmez. Ne görmezdi?
Mehmet Görmez.
Mehmet Görmez yanılmıyorsak, o iki ismin ortak bir sürdürdüğü bir gelenek var.
Mehmet Görmez.
O da otuz Ağustos hutbelerinde Atatürk'ün adını anmamak.
on Kasım'da da.
Ama ona suç bulmamak lazım. Yani Atatürk'ün adını söylemeyene değil, ona söyletmeyene bakmak lazım.
Bir örnek daha.
Niye söylüyor? Ali Erbaş Twitter mesajında Atatürk'ün adını andı. Twitter mesajında.
Ama hutbede anladı.
Ha, hutbede Atatürk'ün adı geçir, geçirilmiyor Türker Bey.
Ama ya ben işte onu, onu söylemeye çalışıyorum. Yani bir de bu ilk, hayır bırakın adını söylemeyi, Ayasofya'da lanet okumadılar mı Atatürk'e? Ya böyle şöyle söyleyeyim.
Sizin yine mikrofon düştü Türker Bey.
Yani hangi ülkede görülebilir ki? Şimdi mesela Fransa'da, Fransa'da ne bileyim De Gaulle'ün vasiyetini on dördüncü Louis'nin vasiyeti üstüne çıkabilir mi? Ya böyle bir kepazelik olabilir mi? Ne bileyim Rusya'da Romanovların vasiyeti mi, Lenin'in vasiyeti mi? Veya ne bileyim e, Yeltsin'in sözleri mi, vasiyeti mi? Ya böyle bir şey olamaz ya. Bizim Türkiye'de olmaya çalıştı.
Yani Türkiye'de sistemi ağır ağır orta çağa doğru taşımaya çalışıyorlar.
Bir başka taraftan bakmak istiyorum.
Bir de e, artık sistem e, seçim kazanma şansları yok. O e, dar, e, belki Türkiye'de yüzde onu bile bulmayan o kesime mesaj vermeye çalışıyorlar. Bunun başka bir türlü izahı emin olun yok.
O fotoğrafa dair şöyle bir e, ilginç kulis bilgisi ve hani e, özellikle Ankara'da çok konuşulan e, bir olayı anlatayım. Millet Camii vardır Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda.